Evet, kullanmamız gerekiyor. Şu anda üçlü tablet diye bir ürünümüz var. Bu ürünü müşterimize biz pek tavsiye etmiyoruz. Çünkü bulaşık makinamızın şu şekilde bir parlatıcı kutusu ve bir adet tuz kutusu vardır. Bunların içine tuz koyduğumuz zaman filtre etmesini sağlıyor. Parlatıcı koyduğumuz zaman belli zamanlarda üzerine parlatıcı fiskiye etmesini sağlıyor. Ve tuz kutumuzda mutlaka ki yine tekrardan gösterdiğimiz gibi şu tuz kutumuzun reçine kısmı, şu reçine bölümü, burası filtre bölümü dediğimiz bizim bölümdür. Buradan gelen su filtre edilir. Tuzdan süzülüp temiz bir şekilde cihazımıza gelir. Biz o yüzden üçlü tablet yerine mutlaka tuz, parlatıcı bunları kullanmalarını müşteriye tavsiye ediyoruz. Deterjanımız, özellikle deterjanımız bizim için çok önemli. Deterjan kapalı kutularda muhafaza edilecek ve nem almayacak hiçbir şekilde.